iki bin yirmi yılında Özge ismindeki bayanı hayatına aldığı söylenen Veysel Bey'in bu bayandan ikiz bebekleri olduğu söylendi. Eşinin yasaklı madde kullandığını söyleyen Betül Hanım ne yaptıysa kayınvalidesinin yaptığını söyledi. Eşinin iki yıldır İstanbul'da yaşadığını söyleyen Betül Hanım şu an eşinin İstanbul'da ne iş yaptığını bilmediğini söyledi. Veysel Yorulmaz'ın ikiz bebekler için bu çocuklar kimlikte benim dediğini ama D N A anlamında emin olmadığını dediğini söyledi. Resmiyette soy isimlerinin sistemde çıkmadığını söyleyen Betül Yorulmaz diğer bayanla eşinin birlikte yaşadığını söyledi. Özge Hanım canlı yayına bağlanırken Veysel Bey'den ikiz bebekleri olduğunu ama Betül Hanım'dan boşanamadığı için çocuklarını nüfusta üstüne alamadığını dile getirdi. Özge Hanım Veysel Bey'in kendisini kandırdığını dile getirirken eşinden yaka silktiğini söylediğini, boşanma aşamasında olduğunu dile getirdi. Gerçeği öğrendiğinde Veysel Bey ile kavga ettiğini söyleyen Özge Hanım sonrasında barıştıklarını dile getirdi. Özge Hanım Veysel Bey ile birlikte Betül Hanım'a boşanma davası açtıklarını ama Betül Hanım'ın boşanmadığını dile getirdi. Eşinin sürekli Betül Hanım'dan boşanamadığı için Veysel Bey'in çocuklarını üzerine alamadığını söyledi.